Merhaba arkadaşlar. Emine'nin Kaktüs Dünyası'na hoş geldiniz. Aynı zamanda balkonuma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere diğer balkonumu tanıtmak istiyorum. Şöyle bir gezdirmek istiyorum. Ee, önceki balkonumu, birinci balkonumu gezdirmiştim. Ee, göstermiştim biraz size kaktüsleri, sukulentleri. O balkonum biraz daha sukulent ağırlıklıydı arkadaşlar. Bu balkonum biraz daha arkada kalıyor. O yüzden biraz daha kaktüs ağırlıklı yaptım bu balkonumu. Fazla su görmüyorlar. Bu taraflar duvar dipleri neredeyse hiç su görmüyor arkadaşlar. Şuraya kulaklarım. Burada da var tabii ki sukulentlerim ama e, diğer balkonumdaki kadar değiller. Burası dediğim gibi biraz daha kaktüs ağırlıklı. Kış ayında olduğumuz için arkadaşlar tabii ki bu aylarda kaktüslerin duraksama dönemi, uyku zamanı. Bizim buralar çok soğuk olmadığı için çok fazla uykuya yatmıyorlar ama bu aylar biraz daha uyku ve durma dönemleri. Gelişim göstermiyorlar fazla. Çok yavaş gösterseler bile çok yavaş gelişim gösteriyorlar arkadaşlar. Şu anda birçok yerde, birçok şehirde uykudalar kaktüsler. Ama bizde daha yağmur bile yeni yeni başladı. Yeni yeni yağmaya başladı. Öyle söyleyeyim. O yüzden bizim buralar sıcak olduğu için Mersin'deyiz biliyorsunuz. Ee, buralar biraz daha sıcak olduğu için arkadaşlar çok fazla uyku zamanımız olmuyor bizim. Görüyorsunuz bu da bu kaktüsümüzün tohumları. O tohumlar aynı zamanda yeniyor arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum ama şeker hastalığına çok iyi geldiği söyleniyor. Çiçek açtıktan sonra bu şekilde tohumlar veriyor. Kırmızı tohumlar. Ve bu tohumlar yeniyor. Meyve, kaktüs meyvesi olarak yeniyor. Şeker hastalığına da çok iyi geldiğini söyleyen arkadaşlarım oldu. Gruplarda görmüştüm ben de. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bu balkonumdaki kaktüslerim biraz daha büyükler arkadaşlar. Biraz daha gelişimleri iyi, büyük kaktüsler. Ee, ilk bu balkonda başlamıştım ben. Bu balkonum biraz daha üretim balkonum da diyebilirim. Üretimlerimi, saksı değişimlerimi de burada yapıyorum. Kaya kaktüsüm görüyorsunuz. Ee, leş kaktüslerim burada. Az su aldıkları için biliyorsunuzdur arkadaşlar sizler de ama bilmeyenler için söyleyeyim. Leş kaktüsler çok fazla suyu sevmiyorlar. Evet, bu kaktüsümüzün de meyvesi oluyor. Şu anda meyvesi adı aklıma gelmedi ama onun da meyvesi oluyormuş. Ben de geçenlerde bir arkadaşımda gördüm meyve vermiş halini.
Görüyorsunuz. Bunların çiçekleri de çok güzel arkadaşlar. Yazın, baharda, yazın inşallah sizlere çiçekli halinde çekme fırsatım olur inşallah. Evet. Bu taraf neredeyse tamamen leş kaktüs türleri. Hepsi birbirine benziyor ama her saksı farklı bir tür arkadaşlar. Hiçbirbiriyle aynı değil. Hiçbiri e, aynı türden değil. E, çünkü aynı türden çoğalttığım zaman buradan çıkarıyorum artık. Çatıya çıkarıyorum. Sığdıramadığım için, sığamadığım için öyle bir düzenleme yapmaya karar verdim. Adenium görüyorsunuz. Ağaç gibi oluyor arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ee, kışın yeşil, yazın tamamen morarıyor. Siyaha yakın bir mor halini alıyor. Ve çok güzel oluyor. Renklenmesi çok güzel oluyor. Kışı seviyor. Kış e, sukulenti, öyle söyleyeyim. Ağaç gibi oluyor. Suyu da seviyor kışın. Ama yazın hiç sevmiyor. Çok çabuk unlu bit oluyor yazın. Bakımı biraz zor o açıdan. Ee, geçenlerde hatta bu da adenium. Unlu bit olmuştu arkadaşlar. Ben tamamen söktüm. Ee, yıkadım, iyice yıkadım. İlaçladım, tekrardan diktim. Kurtardım diye düşünüyorum. İnşallah. <laughs> Ee, unlu bit olduğu zaman, bitkilerinizde unlu bit olduğu zaman arkadaşlar mutlaka sökün, saksısını da değiştirin. Saksı ve toprağını mutlaka mutlaka değiştirin arkadaşlar. Ee, unlu bitten kurtarmanız değilse çok zor olacaktır. Unlu bit öyle, bazıları bahsediyor, Arap sabunu kullanıyorum, işte sirke kullanıyorum falan. Onlar kurtarmıyor, inanın kurtarmıyor. Ve bitkinizi kaybettiğiniz zaman arkadaşlar çok üzülürsünüz. Unlu bitten kurtarmak öyle kolay değil. Zirai ilacı evet kullanmak istemiyorsunuzdur, anlıyorum ama e, kullanmak zorundayız unlu bitlerde. Zirai ilacı kullanmadan maalesef kurtarmamız çok zor. Kurtardığımızı zannetsek bile inanın bir süre sonra ölebiliyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi saksı değişimini bu balkonda yapıyorum ben. O yüzden biraz sukulentlerim de var yine bu balkonda. Arkadaşlar hiçbir yere sığamıyorum artık. <laughs> Sığamıyoruz yani, yer kalmadı. Balkonumda yer kalmadı. Çatıya taşınmaya başladık. Çatıya gidiyorum. Çatıya taşıyorum fazlalarını. Aynı türden çoğalttıklarımı çatıya çıkartıyorum. Öyle bir e, karar aldım. Evet arkadaşlar, şöyle geniş de alayım sizler için. Bu balkonum neredeyse tamamen kaktüs ağırlıklı arkadaşlar. Altlar da dolu.
Bir de e, bende şöyle bir sorun var. Düzenli olacaklar. Yani saksılar düzenli olacak. Kaktüsler düzenli olacak. Evet arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Buraları da tahta sandıklara dizdim ben. Burada üretimimi yapıyorum. Bunlar üretimde oldukları için daha küçükler arkadaşlar. Evet, şöyle görüyorsunuz. Küçük saksıdalar. Bunlar da biraz kendilerini toparladıkları zaman bunları da çatıya alacağım. Ama şu anda henüz buradalar. Biraz kendilerini toparlamaları gerekiyor. Ee, şöyle de bir durum var. Onu da biliyor musunuz bilmiyorum ama e, kaktüsleri diktiğimiz zaman kendilerini toparlayana kadar, köklerini e, köklenene kadar hemen su vermiyoruz arkadaşlar. Sukulentler için de aynı şey geçerli. Hele ki kış aylarında kış aylarında e, fazla su vermiyoruz. Burası da evet çatıya çıkacak olanlar arkadaşlar. <laughs> Hepsini böyle ayarladım. Hafta içi çalıştığım için çok fazla ilgilenemiyorum bunlarla. Hafta sonu anca. Hafta sonu şimdi de sokağa çıkma yasaklarından biraz biraz e, şey yaptık. Fırsat buluyorum. Anca ilgilenebiliyoruz. Değilse çok fazla ilgilenme fırsatımız yok arkadaşlar. <laughs> Çalışıyorum hafta içi. Normalde cumartesileri de çalışıyordum. Ama sokağa çıkma yasaklarından dolayı çalışmadığımız için hafta sonu ilgilenme fırsatım oluyor. Biraz daha ilgilenebiliyorum. Yazın sıcaklarda çok kaybım oldu arkadaşlar. İlgilenemediğim için çok fazla kaybım oldu. Yazın çok sıcağı, özellikle sukulentlerden kaybım oldu. Sukulentler sıcağı hiç sevmiyorlar. Ben de deneme yanılma yöntemiyle öğreniyorum arkadaşlar. Diğer balkonumda da aslında çok değişiklikler yaptım. Sürekli saksılar, e, saksıları da kendim yaptığım için değişiklikler yapıyorum. Evet, görüyorsunuz burada da çileğimiz var arkadaşlar. <laughs> Çileğimiz. Altlarda da kaktüsler var yine.
Altlarda da kaktüslerim var. Bugün Erdemli'de biraz da yağmurlu bir hava var. Ee, geceden beri yağıyor. Ee, çok şükür ki şiddetli değil. Zarar verecek şekilde yağmıyor. Dolu yağışı yok. Biliyorsunuz dolu ve fırtına en çok korktuğumuz şeyler. Ee, inanın Cuma günü de biraz yağdı. Aklım tamamen burada kalıyor. Dolu ve fırtına tabii ki hepimiz için çok kötü. Çiftçilerimiz için de çok kötü zararlar veriyor. O yüzden inşallah yağmura da çok çok ihtiyacımız var tabii ki. Ama zararsız, ziyansız yağsın inşallah arkadaşlar. Evet, bu balkonumda bu şekilde. Ben zaman zaman sizlere balkonumdan paylaşımlar, kaktüslerimden paylaşımlar, saksı yapımından paylaşımlar yapacağım arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Videomu bitirmeden önce, videomu sonlandırmadan önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çok çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz bir şey olursa tekrar söylüyorum. Yorumlara yazabilirsiniz, özelden sorabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlar.